Zaten babam gibi adam doğuramazsın ki.
Benim doğurduğum adamla adam gibi adam. O zaman sen adam değilsin.
Sen babam gibi değiliz.
Şu ben doğurdum seni.
Keşke değiliz. Babam gibi adam olsaydık keşke. Değiliz. Sen babam gibi adam doğuramazsın. Allah sana o yetkiyi vermemiş.
Doğurmam da zaten öyle bir adam. Allah gösterme öyle bir adam da zaten doğurmam.
Bak adama bak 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 oturuşa bak bak. Bak. He, üç bacaklı Ahmet derler ona. He? Sen ne sanıyorsun ya?
Çincin keçisiydi onun adı.
He.
Çinçin keçisi.
Çin Çin geçisi diyen öbür dünyada yatıyor şimdi. Parmaklıyorlar öbür dünyada. Sen iyi gez dolaş. Ondan sonra de ki Çin Çin.
Neyi paylaşıyor? Şurada yazıyor okuyor sen merak ettim.
Şengül Bakırtaş 2004 senesinde kaybolduğu 3 yaşındaydı. Şimdi bok işin var. 3 yaşında bebek kaybolmuş. Neyini arıyorsunuz?
Kaç yıl geçmiş arada?
Gittiniz sattınız. Bebeğe bilmem ne yaptınız.
Gösterişe çıkmış burada. Kaç göster.
Ben de çıkıyorum.
Belki de kaç sene geçmiş arada.
He? 2004 hesapla.
Ne bileyim ben ondan anlamıyorum.
20 sene geçmiş.
20 seneden sonra neredeydin?
He? Köpeğin tohumu.
Vallahi buraya şerbet olmaya geliyorum bak.
Vallahi billahi biz de çıkalım kız anne. Beni kayboldu diye bir başvuru yap.
Bak göstermesin ya Rabbi.
He? 2 gün gözükmem bir yerlerde. Sonra derim ki psikolojim bozuldu.
Allah öyle bir şey göstermesin.
Ormanlara verdim kendimi derim.
Yok Allah göstermiyor.
Anne, anne bir plan yapalım hadi.
Yok.
Ormanlara gittik deriz. Sen orada zaten biraz acıma duygusu yaparsın.
Baykuş mantağla bitmedi ki ormanı da özledim.
Dersin ki anne, anne, anne. Bak dersin ki bir dinle beni. Az bir kıssana şunu. İşte köye ev yaptıramıyoruz falan. Oradan yardım yağar bize. Anne. <laughs>
Allah'tan gelsin bana. Sağlık. Ben yardımdan kimseden bir şey istemiyorum.
Anne böyle boynunu eğersin. Anne boynunu eğersin.
Yok.
Ben köyde evim yok desin. Sana yırtık pırtık elbiseyle giydiririz. Sonra ben de gelirim işte yırtık pırtık. Moralim çok bozuktu. Derim işte karıya kıza para yedirdim. Borcum var. Oradan bir 10 trilyon para toplarız. Ben onunla Rusya'ya giderim. Gezer tozarım para dikeceğim.
Kavur kavur karıyı hemen yemek yapmaya oraya buraya çağırıyorlar. Pasağıyla bizi bir yere çağırmıyorlar.
Sen pasaklı değilsin ki. Sen de pasaklı ol. Sen de pasaklı ol.
Ne pasaklıymışım ben lan?
Pasaklı değilsin sen diyorum. Sen de pasaklı ol, çağırırlar seni.
Ben pasaklı ne olmak istemiyorum. Ben temizlik yapamıyorum, gücüm yetmiyor da yapamıyorum.
Tamam. Seni Müge çağırdı. Dedi ki Müge.
Allah'ını seven beni şu Müge'ye getirsin.
Bir saniye. Bir saniye.
Gidenlere sesleniyorum. Beni getir şu Müge'ye ne olursunuz.
Bir saniye. Bir konuş. Müge dedi ki sana. <laughs> Kralın bakışı baksana sana. Müge dedi ki sana. Tamam dedi. Tamam. Gel. Ben seni çağıracağım. Babamla ikinizi çağıracak ama. Bu kadar insanı, milyonlarca insan izleyecek orada belki de. Kralı senin derdin bir öpme davanız var mı? Ben onu zaten Müge'ye fitlerim. Ondan sonra bir saniye, bir saniye, bir saniye ama bak bak lütfen bir saniye.
Müge var ha. Ben...
Ne olursun bak saçımı yoldum baba. İki tel saçım var ne olsun yapma. Bu da bilmem ne yanarken bu da saçını darayanlar var ya bak <laughs> baksana. Aynı yemin ediyorum bilmem ne yanarken mahalle yanarken Noros bu saçını dararmış.
Ha, bırak çavurma da çavurma. Kediye çavurma.
Bu da şimdi saçını darayanlardan bak.
Ha, Müge var Müge han öyle yapar bak bak.
Bak bu da saçını darayanlardan.
Puh senin yüzünedir.
Bak şimdi.
Ha.
Şimdi mahalle yanarken saçını tarayan bu.
Televizyon seyrediyorlar burada.
Şimdi efendim şunu söyleyeceğim. Müge dedi ki ya Boncuk Hanım, Boncuk teyze, işte Boncuk abla ne dediyse senin bir öpme davan varmış. Benim için, hatırım için öper misin dese öper misin?
Ben Müge'ye lafımı bilirim.
Ya bak öper misin öpmez misin?
Öpmem. Müge'ye derim ki ben. Bir hoşuma gitmeyen bir şey sen yapar mısın? Yapar.
Yapar.
Ayağın aldın bir ayakkabı derim. O ayağını sıktı ne yaparsın o ayakkabıyı kaldır atarsın. O zaman ben bunu gönlümden attım, attım.
Kaldır atma başkasına versin. O zaman ver adam başkasına.
Attım ben gönlümden derim.
Kurtar adam başkasına ver o zaman.
O zaman ben bunun yaptıklarını yine anlatacak nedir ki?
Verme de vermiyorsun.
Puh sana! Kim bilir sen 13 yaşında bu adama?
Ya ver o zaman adam başkasına ver. Adamın parasını yiyip durma.
Aa, güle güle hayrını gör. Aa, güle güle hayrını gör.
Yeme o zaman parasını.
Güle güle. Ben mecburum, mecburum. Mecburum.
Markete neyle gideceksin? Hadi markete gidelim diyor. Neyle gideceğim markete?
Sen götürüyorsun markete beni.
Niye ben ödüyormuşum?
Niye ben seni büyüttüm besledim?
He?
Bugünleri göreceksin diye. Ben ölünce anana babana selam söyle. Anladın mı?
Tamam o zaman ben seninle markete gidiyorsam sen de benimle geleceksin. Oturacağız o zaman seninle. Masada en son derdi olan kalkacak o masadan. Var mısın?
Masanın içine takır takır yaptırtma bana. Masa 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 deyip de masanın içine yaptırma. Döndürüyor, çeviriyor, getiriyor bu sefer bir şey diyeceksin. Sen kurtuluyorsun. Çayın yanına bir tatlı bir şey yiyor.
Babam var, babamı iyi. Hadi tatlı diye babamı iyi.
Ulan pis.
He?
Berkay koca bir çikolata getirmişti.
Şuradan ağzını yedim onu.
Nerede buldu? Bilmiyorum ben.
O çocuğa bir de o çekmece yasak.
Görmedim.
Girmek yasak.
Abi bu kadar vardı, bu kadar.
Anne.
Altın gibi dişi parlıyordu nasıl bir şeyse.
Bir şey söyleyeceğim. Babamın çikolatasını yesene.
Bak sıçtın ağzına boğun yeter, yeter, yeter!
Ya anne yatağının... Ay çıldırdı. Yatağının kenarında var yatağının. Yatağının kenarında var. Yemez misin? Ay midesi bulandı. Tamam dur hemen geliyorum ben. Bunları seviyormuş.
Ben pahalılara gerek yok benim. Nerede ucuz şey varsa. Bunun kırmızısını alıyordu işte Sündüzgil. Tek tek. Bir şey sanıyordu. Ayağını kestirmiş çocuk bunu. Bu bittermiş.
Ne?
Bitter.
Bitter mi? Ya Adnan'ın karısını götürdü. Bitter de Adnan'ın karısı da.
Anam bu taş gibi.
Behlül var ya Behlül. Behlül sapladı Marina'yı. Ondan sonra villada gitti. Sonra gitti silahla kendini vurdu. Yediğin bokun arkasında dursana. Lan tükürdümün karısı. Bitter. Ondan sonra bitterle çoğaldı. Her yer bitter. Herkes bitter.
Herkes bitter oldu. Şeye de ver. Enişteme de ver.
Yok.
Enişteme de ver.
Ne bilirsin? Yürümesin. Yere bak. Ben yiye yiye bak. Tsubasa bak.
Tamam enişteme de ver.
Ha yerine. Aha.
Tamam. Enişte kocişim yer misin? Ya bu kadar mı zor ya? Bu kadar mı?
O kadar zor. Odun ağzına sığar mı?
Ya her lafa bir lafım var. Yok bardağa, yok bardağa bir su koyarsan taşar mı?
Odun ağzına sığar mı?
Yok istediğin bir şey yer misin? Yok ayakkabı dar gelse giyer misin? Yok don bilmem ne yaparsa giyer misin? Her ne odun neymiş ya? Ne odunu? Ne odunu? Odunu söyle.
Peki odunu.
Ne olmuş meşe odununa?
Ağzına sığmaz.
Meşe odunu. Ağzına başka şeyler sığar. Çikolata gibi.
Ne lan o?
Yemem ben hiç. Yok yok.
Neden babacığım?
İstemem.
Babacığım ne olur?
Yok istemiyorum. Bırak.
Kafasını boyattırıyor. Hele göküyor hele.
Bırak istemem.
Böyle mi boyuyorlar senin kafasını? Lan bu açını kır yapmış, kır.
Babam ne oldu bir tane? Niye durgunsun sen böyle ya?
Yok öyle bir geliyor geçiyor.
He? Geliyor geçiyor mu? Durulma be babam be.
Diyor hasbinallah benim vekil Allah sabır veriyor.
Hı. Kime?
Ben ne bileyim.
Sana diyor işte. Bana mı diyor acaba?
Kır yapmış saçını. Salı bir gitsin cigara içecek.
Ben de boyatayım mı kız anne?
He?
Ben de boyatayım mı kız anne saçımı?
Daha ne?
Kulağıma küpe takayım mı?
Kim boyattırır biliyor musun sen?
Kim?
İt misin sen?
Ne?
İtne misin sen? İtle yapar, itle, puçula.
O ne ya? İt.
Sor bu bana it puçu ne diye. Allah'ını seversen sor.
Sen sor.
Ben sorunca diyecekse de demez.
Duyuyor seni şu anda.
Sor bir sor.
Sen sor.
Ağına iş yok heriflerde.
Ya dokuzunu bulamasa diyor. <laughs> Sizi gidi kara baldırcanlar sizi.
Kendi pisliğini başkalarına atmaya çalışıyor.
Adam niye sevmedi belli.
Demek saçını kır yaptım.
Hı. Şunları niye izliyorsun? Şunları izleyip prim veriyorsun biliyorsun değil mi? O nasıl bir şey kız? Pardon. Pardon, pardon.
Seni bulsunlar bunlar.
Ah babam, ah babam. Ah babam, ah.
Benim yediğim bir şeye dayanamıyor. Suratı o şimdi.
Sen sor, adama niye sormuyorsun?
O bana soruyor mu? Çeşit çeşit başucuna koyuyor diyor.
Çeşit çeşit başucuna mı koyuyor?
Sana vermiyor mu hiç? He?
Şu haline bak, şu haline bak.
Anne.
Lan onun kaşlarına ne yapmışlar?
Düzeltmişler. Anne. Hiç senin başucuna koymadı mı? Keşke koysaymış başucuna. Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım ya Rabbim sen bana akıl fikir ver. Ya Rabbi, ya Resulallah. Babam beni dinliyor mu?
Hı.
Şimdi biz dün değil evvelsi gün şeye gittik. Tarım marketine. Doğru mu? Orada bana bir geçirdin mi?
Pampayı sen çıkarttın şimdi.
Hayatım bir saniye.
Ha.
Bak şimdi.
Ha, ha, ha.
Sonuçta sen benim anamsın.
Ha.
Ne dedin? Taşıyabilirsem dedin. Beni şuramdan vurdun. Tamam mı? Yani taşıyabilir misin derken ben dedim ki bir söyleyeyim bakayım. Bir laf atayım dedim. Ne diyecek? Ama sen de zaten hemen hazır. Oğlum daha dün markete gittik. O kadar masraf yok.
Ama ben sana deneme tahtası dedim.
Bir saniye. Anneciğim işte oğlucum daha dün markete gittik.
Bir sampuya iki oluyor gidelim.
Sen işte masraf yaptın. Ya bu paranın nereden geliyor? Ya sen de çalışıyorsun. Sen gittin işte 112'lerde hasta taşıyorsun. Falan filan yapıyorsun. Bir sürü koşturuyorsun. Çocuğa bakıyorsun. Bize bakıyorsun. Bilmem ne yapıyorsun demeyip kalkıp diyorsun ki ben laf attım. Sadece sana söyledim ya ne diyor acaba diye. Dedin ki hadi gidelim. Hadi gidelim.
Tamam gitmiyorum, gitmiyorum. Ben gidiyorum var ya şuradan bir tuz alayım geleyim. Bak boştan yere benim çenem ağrıyor, yapmak çene ağrıyor. Zaten çenelerim kötü. İnsanına deneme, ben kahpe değilim deneyecek.
O ne demek ya?
Allah Allah.
Allah Allah. Bu ne demek ya? Gidiyoruz mu?
Gitmiyorum.
Gitmeyeceğim abi. Tamam ben gidiyorum o zaman. Sadece şey mi alınacak? Ampa'ya ben gideceğim. Ampa'da işim var çünkü. Sadece ne alacak ben alırım gelirken. Ne alacak? Ne alacak? Boncukcuğum. Boncukcuğum. Ne alacak sadece?
Bir şey istemiyorum.
Söyle hadi tamam. Tamam söyle şaka yaptım. Söyle şaka yaptım. Ne alacak?
Varınca belli oluyor ne olacak.
Ha gideceğim. Gideceğim mi gitmeyeceğim mi? Son kez soruyorum.
Gideceğim.
Bak bağırarak gideceğim mi gitmeyeceğim mi?
Gideceğim.
Bağırarak gideceğim mi gitmeyeceğim mi?
Gideceğim.
Kimsin sen?
Bağırken bağırdı diyor. Bağırmadı, bağırmadın diyor.
Komandoyum. Bağır, evde kız uyurken bağırma diyorum. Şimdi bağırabilirsin. Bağır. Sesinin gücünü göreyim bir.
Gider gitmez mi dayı? Neyse. Biz Ampa yollarına düşüyoruz. Hadi bakalım. İzleyelim görelim.